Arkadaşlar, hepinize iyi günler. Ben Emekli Baki. Arkadaşlar, Ayvalık Ege'den, Güney Ege'den zeytinyağı aldık. Bugün teslim edildi yurt içi kargoyla. Şimdi kutu açılışını gösteriyorum. Bakalım nasıl geldi. Herhangi bir faturası bile çıkacak mı? Ona göre bakacağız. Bu firmadan daha önce de aldım ben bu yağı arkadaşlar. dört tane oluyor. beşer litrelik. Patlağı çatlağı var mı diye bakıyoruz. Bu birinci. Bakın yazıyor zaten burada arkadaşlar. Güney Ege'de sızma taş baskı zeytinyağı. Bu birinci. Bu ikincisi. Bu üçüncüsü. Bu da dördüncüsü arkadaşlar. Toplam yirmi litre. Güney Ege'den sızma taş baskı zeytinyağımızı aldık. Güle güle kullanın. Firmaya teşekkür ederim.